Evet, şimdi yepyeni bir başlıkla karşımızdayız gençler. Kökleri başka köklere bağlı verilen ikinci dereceden denklemlerin yazılması. Şimdi bakın, e, bize bir denklem verilecek. Denklemin kökleri x bir ve x iki denecek. Bu x bir ve x ikiye bağlı bambaşka e, artık x bir ve x ikinin e, değerleriyle ilgili işte beş katı, karesi, üç eksiği, toplamları, çarpımları gibi ifadeler verecek. Şimdi bu e, arkadaşları iki yolla yapmak istiyorum. Bir, normal klasik e, hepinizin bildiği aslında e, şu yolla yapmak istiyorum. Birinci yol olarak. Şimdi bu denklemin kökleri x bir ve x iki. Denklemin kökleri x bir ve x iki ise hemen soruyu okumadan bile bulduğum bir hamlem vardı. Neydi o? Kökler toplamı eksi üç, kökler çarpımı bir. Değil mi? Hani bu ifadeyi hemen e, söyleyebiliyoruz. Kökler toplamı eksi üç çarpımı bir. Dursun bakalım kenarda. Şimdi e, bambaşka bir denklem yazacağım. Diyorum ki yeni denklem. Bak yeni denklem. Şimdi yeni denklem ne diyor bana? Diyor ki yeni denklemin köklerinden her birinin iki katının bir eksiğini kök kabul eden. Yani x bir diye bu kök. Bunun iki katının bir eksiği ne? iki x bir eksi bir eksiği. Peki x ikinin iki katının bir eksiği ne? Hemen bunu da yazdım. Dedim ki yeni denklem bu. Yani yeni denklemin kökleri bu. Şimdi yeni denklemin köklerinin toplamı ne olacak? Hemen dedim ki iki parantezinde x bir artı x iki bir de ne var? Eksi bir, eksi bir daha eksi iki var. Peki x bir artı x iki eksi üçtü. Hemen buraya eksi üç yazdım. Eksi üç çarpı iki eksi altı, eksi iki daha ne yaptı? Eksi sekiz yaptı. Demek ki yeni denklemin kökler toplamı eksi sekizmiş. Peki yeni denklemin kökler çarpımını hemen bulayım. Hemen yine e, denklemde kökleri bir yazalım. Bunları çarpma ne oldu? dört tane x bir çarpı x iki eksi iki tane x bir eksi iki tane x iki artı bir. Şu arkadaş ne olacak? Eksi iki parantezinde hemen diyorum ki x bir artı x iki ifadesi mevcut. Köklerin çarpımı neydi gençler? bir yani dört. Köklerin toplamı neydi? Eksi üç yani e, artı altı, bir de bir mi var? altı, dört daha on, bir daha on bir. Çok güzel. Demek ki yeni denklemin kökler toplamı eksi sekiz ise eksi eksi artı sekiz x, kökler çarpımı on bir ise artı on bir eşittir sıfır. Tamam, bak şimdi bu en klasik yol. Ya da ikinci olarak şunu söyleyeyim. Değişken değiştirme. Dedim ki yeni denklemin kökleri şöyle bir şey olsun. Y eşittir. Ee, işte neymiş denklemin kökü? iki katının bir eksiği. Doğru mu? Peki buradan x'i bir çekeyim ben hemen. Çünkü denklemde kök x ya. Y eksi bir bölü iki eşittir x değil mi? Evet. Geldim x'i şimdi bu denklemde yerine yazayım. Hemen ifadede. Dedim ki y eksi bir bölü ikinin karesi artı üç tane y eksi bir bölü iki artı bir ifadesi eşittir sıfır. Toparla bu ifadeyi, ne olacak? Y kare eksi iki y artı bir bölü dört artı burası ne yapacak? üç y eksi üç bölü iki artı bir eşittir sıfır. Şimdi bunu iki ile genişlettim. Bunun altta bir var. dört ile, bunu da bir ile. Burası y kare eksi iki y artı bir artı altı y eksi altı artı bir de ne var? dört var. Eşittir sıfır. Ee, bu ifadede hemen dedim ki y kare e, değil mi? Y kare burası e, burası değil mi? Y eksi bir. Çok güzel. E, y kare ne oldu? Bakalım üç y eksi üç. iki ile çarptım altı y eksi altı. dört kere bir dört. Hepsinin altında dört var. E, y kare eksi iki y artı bir altı y eksi altı artı dört ifadesi oldu. Şimdi bu ifadeye göre ya normallik var. Çünkü bir eksiydi. Ha bak şurada pardon. Şurada bir eksiydi. Yani şu iki x artı bir değil de iki x eksi bir olacak. Önce bir normallik var. Hemen hızlı hızlı yapalım gene. iki x eksi bir. Burası y artı bir bölü iki eşittir x. Gel şu denklemde x'in yerine y artı bir bölü iki koy. Şimdi ne olacak? Y artı birin karesi bölü dört. Hemen artı üç tane y artı bir bölü iki artı bir de bir var. E şimdi bunu iki ile genişlet. Bu bir, bunu dört ile genişlet. Ne olacak bu? E, y kare artı iki y artı bir. üç y artı üç, iki ile çarptım. altı y artı altı artı dört. Ne oldu? Bak y kare artı sekiz y artı on bir. Abi şimdi x'ten y'nin yerini değiştir. X kare artı sekiz x artı on bir. Değişen bir şey yok. Gene aynı sonuç verdi. Ee, birinci sorumuzun cevabı A seçeneği oldu. Evet, ikinci soru yine e, birden fazla yolla e, konuşabileceğimiz bir soru aslında. Şimdi denklemin kökleri x bir ve x iki ise hemen e, dersin en başından beri yaptığımız e, gibi yapıyoruz. Dedim ki e, soruyu okuma. Hemen bu ifadede işime yarayacak olan kısımları şuradan bir çekeyim. Yani x bir artı x iki bir. Hemen ikinci işime yarayacak mevzu x bir çarpı x iki eksi bir. Tamam, bu denklem bu. Şimdi bambaşka bir denklem yazacağım. Dedim ki o bambaşka denklemi yazarken ilk başta birinci yol diyelim. Şimdi denklemin bir tanesi kökleri x bir eksi birmiş, diğeri de x iki eksi birmiş. Önce yeni denklemin kökler toplamı, yani x bir artı x iki eksi iki. E, x bir artı x iki neydi? bir değil mi? E, bir eksi ikiden yeni denklemin kökler toplamı neymiş? Eksi birmiş. Peki yeni denklemin kökler çarpımına hemen bakalım. Hani bu ifadeye göre ne olacak? x bir çarpı x iki eksi e, x bir eksi x iki artı bir ifadesi olduğunda köklerin çarpımı eksi bir. Burası eksi parantezinde x bir artı x iki. Burası ne oldu? bir. Eksi bir eksi bir eksi iki. bir daha ne yaptı? E bu da eksi bir yaptı. Şimdi yeni denklemde hemen yazıyorum.
Kökler toplamı eksi kökler toplamı neydi? Eksi bir eksi eksi artı bir x. Kökler çarpımı eksi bir eşittir sıfır. Buyurun. Birinci yoldan denklem çıktı. Şimdi hemen geldim. Dedim ki bir ikinci yol deneyeyim. İkinci yol ne olabilirdi? Şimdi dedim ki e, mesela burada x bir eksi bir ifadesi var ya. Hemen dedim e, yeni denklem y eşittir işte x bir eksi bir. Eksi biri karşıya attım. Y artı bir eşittir x bir ise denklemde yerine bir yazalım. Y artı birin karesi eksi y artı bir eksi bir eşittir sıfır. Toparla. Y kare artı iki y artı bir eksi y eksi bir eksi bir. Toparla. Y kare artı y birler gitti. Eksi bir eşittir sıfır. En son x'ten y'nin yerini değiştir. Abi yine aynısı geldi. Aklıma geliyor. Üçüncü yol. Fark etmez ki. Delta b kare eksi dört A C. Delta ne? Delta ne? beş. Eksi b bir artı eksi kök delta bölü iki a. Doğru mu? Yani köklerden biri bir artı kök beş bölü iki. Kökün diğeri de bir eksi kök beş bölü iki. O zaman bir bundan bir çıkaracağım. Bir bundan bir çıkaracağım. Ee, eksi iki burası kök beş. Ee, eksi bir bölü iki. Burası da eksi kök beş. Eksi bir bölü iki. Yeni denklemin kökler toplamına baktığımda şunlar gitti. Eksi iki bölü ikiden eksi bir. Yeni denklemin kökler çarpımına baktığımda e, ne olacak? bir eksi beş bölü değil mi? E, dörtten eksi dört bölü dörtten bu da eksi bir yapacak. Aynı yere geldik abi. Bütün yollarla çöz. Yani illa bir şeyin bir kalıbı yok. Lütfen kalıp ezberleme. üç yoldan çözdük. Sorunun içinde kendini değiştir. Bunu bundan çözemiyorum. Bunu da bundan çözeyim de. Ama lütfen değiştir. Lütfen biraz kafa yor. Matematik böyle öğrenilecek. Evet, artık iki tane soruda bu üç yolu gösterdik. Bundan sonra bir yol deneyip gideceğiz gençler. Sebepleriyle beraber anlattık zaten. Şimdi hemen e, denklem vermiş bana. Denklemin köklerinden bahsettiğimde e, ne biliyorum? Bir kere köklerin toplamından bahsettiğimde eksi b bölü a'dan buranın üç olduğunu, köklerin çarpımından bahsettiğimde c bölü a'dan eksi iki oldu. İşime yarar yaramaz. Yaz abi kenara. Şimdi yeni denklemi yazıyorum. Yeni denklemin köklerinden biri eksi, eksi, e, eksi x bir. Diğeri eksi x iki. Toplamları ne yapacak? Eksi parantezinde burası x bir e, artı x iki ifadesi yaptı. Yeni denklemin kökler toplamı burasının üç olduğunu biliyorsan yeni denklemin kökler toplamı eksi üçmüş. Peki yeni denklemin kökler çarpımı nedir? Eksi x bir çarpı eksi x ikiden ne olacaktır? Hemen diyorum ki x bir çarpı x iki ifadesi, yani aynen bu eksi iki ifadesi gibi bunu da yazdım. Şimdi dedim ki x kare eksi kökler toplamı eksi üç, yani burası artı üç x yaptı. Kökler çarpımı eksi iki eşittir sıfır. Nerede? Evet, C seçeneğinde ikinci sorumuzun cevabı.
Evet, aynı mantıktan hemen dedim ki bu e, bize verilen bir denklem var. Kökleri x bir ve x ikiymiş. Yani dedim ki o zaman senin kökler toplamın nedir? Eksi b bölü a'dan üç bölü beştir. Peki senin kökler çarpımın nedir? C bölü a'dan bu da eksi bir bölü beştir. Tamam. Şimdi bu denklemi bu. Şimdi diyor ki buradaki verilerle beraber yeni bir denklem yazacaksın. Yeni denklemin köklerinden biri bir bölü x bir, diğeri de bir bölü x ikidir diyor. Şimdi yeni denklemin köklerinin toplamı. Bakalım neymiş? Şimdi bunu x iki ile genişlettik. Bunu da x bir ile genişlettik. Çarptığımızda yukarıla x iki artı x bir, aşağısı ne yaptı? x bir çarpı x iki. Şimdi kökler toplamı x bir artı x iki yukarıda belli neydi? üç bölü beş. Değil mi? Kökler çarpımı bu aşağıda belliydi. Eksi bir bölü beş. Hemen beşler sadeleşti. Yeni denklemin kökler toplamı ne oldu? Eksi üç oldu. Peki yeni denklemin bir bölü x bir ve bir bölü x iki kökü olduğunu biliyorum. Kökler çarpımı yani bir bölü x bir çarpı x iki ifadesi ki bunun da eksi bir bölü beş olduğunu biliyorum. Takla attığında bu ifadenin ne olduğunu bileceğim. Eksi beş olduğunu bileceğim. Şimdi bu ifadede yazalım artık. X kare eksi kökler toplamı eksi üç ise artı üç x kökler çarpımı eksi beş eşittir sıfır. Benim sonucum olacaktır. E buna göre de dördüncü sorumuzun cevabı D seçeneği oldu. Evet, şimdi hemen beşinci sorumuza bakalım gençler. Şimdi bana bir denklem vermiş. Peki bu denkleme göre hemen diyorum ki e, denklemin kökler toplamı yani x bir artı x iki ifadesi eksi b bölü a'dan eksi bir. E, bunun köklerinin çarpımı e, c bölü a'dan ne yaptı? iki yaptı. Tamam, bu bana verilen denklem. Şimdi yeni denklemde diyor ki yeni denklemin köklerinden bir tanesi x birin karesi çarpı x iki, diğeri de x bir çarpı x ikinin karesi diyor bana. Şimdi bu yeni denklemi, yani bu ifadeyi de şöyle yazalım bak, değil mi? Burası neymiş? Bu yeni denklem. Şimdi köklerin toplamı dediğimde ne çıkacak abi? E, x bir çarpı x iki parantezinde ne kalacak burada? x bir artı x iki kaldı. Kökler çarpımı ne? iki. Yazdık. Kökler toplamı ne? Eksi bir yazdık. Demek ki yeni denklemin kökler toplamı neymiş? Eksi ikiymiş. Şimdi yeni denklemin kökler çarpımını da bir yazayım. Yani x birin karesi çarpı x iki, e, x bir çarpı x ikinin karesi kökleri yazdım. Bunları çarpalım. Peki çarptığımızda ne gelecek abi? x birin küpü. Peki buradan ne gelecek? x ikinin küpü. Çok güzel. Peki x bir çarpı x iki iki değil mi? Hemen diyor ki bana ikinin küpü, yani ne yaptı? sekiz yaptı. Şimdi dedim ki yeni denklem x kare eksi kökler toplamı eksi iki artı iki x kökler çarpımı sekiz.
Eşittir sıfır. Evet, net bir şekilde beşinci sorumuzun cevabının B seçeneği olduğu belli. Evet, e, altıncı soru hakkında bir konuşalım. Denklemin çözüm kümesi eksi bire beşmiş. Yani şimdi e, ister bunu eksi bire beş A ve B'yi bularak e, tekrar açarak da bul. Yani en basit haliyle. Yani bak şimdi hiçbir şey düşünmeden bilgi vereceğim. Sonra beceriyi vereceğim. Yani şu anda mesela bir yapay zeka robotuna sorduğumda e, neyi vereceğini söyleyeceğim. Şimdi eksi bire beş demiş. Kökler bu. Şimdi bu e, ifadenin kökler toplamı nedir? dörttür. Peki bu ifadenin kökler çarpımı nedir? Bu da eksi beştir. Hemen diyeceğim ki x kare e, eksi kökler toplamı e, eksi kökler çarpımı eşittir sıfır. Bu ifadeyi söyleyeceğim. Şimdi bana diyor ki x artı ikinin karesi e, artı a çarpı x artı iki, tamam, e, artı b ifadesi nedir? Şimdi gençler bu ifadede ne yapmış? X gördüğü yere x artı iki yazmış. Hemen burada x gördüğümüz yere x artı iki yazıp oradan a ve b'yi bulup e, çözüm kümesini yapabiliriz. Ama ama şimdi dedim ki bu ne demek? Gençler e, biz bir fonksiyonun, bak bir fonksiyonun x artı iki olması demek ne demek? Fonksiyonun grafiğinin iki birim sola kayması demek. Doğru mu? Bak iki birim sola kayması demek. Çok güzel. Peki e, örneğin şöyle x eksenini nerede kesiyormuş? Eksi bir ile beş ifadesinde kesiyormuş ya. Şöyle eksi bir ile beş dedim ya. Bunu iki birim sola kaydırdığımda eksi bir ifadesi eksi üç olurken beş ifadesi üç olmayacak mı? Bu en basit beceri. Bak doğru. Ya da bu ifadede mesela x artı iki ya. Demek ki burada x'in yerine ben ne yazmam gerekiyor? x bir eksi iki yazmam gerekiyor ki x kare ifadesini bulayım. Demek ki kökleri x bir eksi iki, x iki eksi iki. E, kökün biri eksi bir ise eksi ikiden eksi üç. Kökün diğeri beş ise eksi ikiden üç ifadesi yapmak zorunda. Buradan da çıkarabilirim. Buradan da çıkarabilirim. A ve B'yi buldum artık çünkü. Değil mi? Bak şimdi burada A neymiş abi? A eksi dört. Peki B neymiş burada? E, B de eksi beş. E, burada eksi dördü yaz. E, burada B'nin yerine eksi beşi yaz. E, aç abi bunları, direkt x'in çözüm kümesini çok rahat bir şekilde bulabilirsin. Altıncı sorumuzun cevabı A seçeneği oldu. Evet, yeni bir başlık. Şimdi denklemin içerisine diskriminant mevzusunu koyduğumuzda bakalım neler çıkıyor. Şimdi e, bu ifadede demiş ki denklemin sabit terimi denklemin diskriminantına eşittir. Şimdi bu e, ilk önce hemen denklemin diskriminantını bir bulalım. Dedim ki delta ifadesi b kare, yani ikinin karesi dört, yirmi bir, ne yaptı? seksen dört eksi dört çarpı a'sı beş, e, c'sinin m olduğunu biliyoruz. E şimdi e, bu ifadeye göre ne diyor? Bu diskriminant neye eşitmiş? Sabit terime. Peki burası ne oldu?
E, yirmi m karşıya attım. Dedim ki seksen dört eşittir yirmi bir m. E, m ifadesi buradan ne yaptı gençler? dört yaptı. Birinci sorumuzun cevabı A seçeneği oldu. Evet, ikinci sorumuza bakalım. Sorduğu soru ne? Sorduğu soru kökler farkı. Peki kökler farkının ben ne olduğunu biliyorum. Kesinlikle kök delta bölü mutlak değer A olduğunu biliyorum. Kök delta ifadesi yani B kare. Hemen dedim ki burası B kare eksi dört A C ifadesi e, neye eşitmiş? Değil mi? Hani bu delta ifadesine baktığımda diskriminant K sayısına eşitmiş. Toparlayalım. Dedim ki K'nın karesi eksi K eksi on iki eşittir sıfırsa çarpanlarına baktığımızda eksi dörde üç, yani K ifadesi buradan dört, K ifadesi buradan eksi üç. Eksi üç olmaz çünkü diskriminant eşit, diskriminant delta ne, kökün içerisinde negatif bir sayıyı kabul etmez. Kök dört ifadesinin ben iki olduğunu biliyorum. E, A'sı da bir. E, buna göre iki bölü birden cevap ne yapacaktır? iki yapacaktır. İkinci sorumuzun cevabı B seçeneği oldu. Evet, hemen üçüncü sorumuza bakalım. Diyor ki denkleminin diskriminantı rasyonel bir sayı olduğuna göre, yani e, ifade içerisinde köklü bir sayıyı kabul etmiyor. Şimdi hemen e, delta ifadesine bir bakalım. Delta b kare otuz altı eksi dört a c yani bir c ifadesi. E, şimdi bu denkleminin diskriminantından bahsettiğinde e, bu daha doğrusu diskriminant değil, burada ufak bir düzeltme vardı. Çünkü diskriminant bu demek. Şöyle söyleyeyim, denklemin kökleri idi. Soruyu biraz düzelttik. E, ben de ilk baskı var dediğim gibi yeni baskıda kökleri yazıyor. Şimdi kökleri ifadesine baktığımda burada kök delta ifadesi mevcut, değil mi? Çünkü eksi b, hemen diyorduk eksi b artı eksi kök delta bölü iki a ifadesi. Yani kökten çıkabilmeli. Kökten çıkabilmesi için ne olmalı? Hemen dedim ki otuz altı eksi dört c ifadesi bir kere büyük eşittir sıfır olmalı. Ve e, aynı zamanda şu olacak gençler, bu ifadeye göre de e, buradaki c ifadesine baktığımızda e, tam kare olmak zorunda. Çünkü delta ifadesinden dışarı çıkabilmeli. Neden? Çünkü ifade rasyonel bir sayı olduğuna göre diyor bana. Hemen dedim ki c ifadesi e, burada ne olacak gençler? dokuz olur. otuz altı eksi otuz altı. E, sekiz olur. otuz iki. Doğru mu? Bu ifade olabilir. Ya da işte beş kere dört yirmiden on altı yapabilir. E, çünkü bak beş olduğunda ne geliyor? beş olduğunda on altı geliyor. E, sekiz olduğunda iki geliyor. dokuz olduğunda da ifade sıfır geliyor. Peki bu ifadeler ne diyor bana? Tam kare ifadelerdir. E, tam kare ifadeler olması gerekiyor ki dışarı çıkabilsin ve ifade rasyonel bir sayı olabilsin. O yüzden C'nin üç tane değeri vardır. Evet, yeni başlığım ikinci dereceden polinomun sıfırları yani kökleri. Peki köklerle ilgili neler vardı?